Efendim.
Lale merhaba. Ee, ben saat altı gibi müsait olacağım. Senin için de uygun mu?
Uygun.
Aynı yerde buluşalım mı?
Olur, buluşalım.
Tamam, o zaman orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Kiminle konuştun yavrum?
Onur. Buluşmak istiyor da.
E tamam buluşun. Zaten evlenmeye karar vermişsiniz. Bence bir an evvel istemeye gelsin, olsun bir iş. Benim öyle söylediğimi söylesen.
Aa anne, öyle hemen gelsinler istesinler olur mu ya? Daha bizim hazırlığımız falan var. Yani hadi böyle e, mobilyaları falan değiştirmemiz zor ama evi şöyle güzelce bir temizlememiz lazım. Hayır üstüne duvarları şöyle güzelce silip, ya halıları iyice böyle bir sudan geçirip, şöyle halıları sulu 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 güzel bir temizle.
Ay abartma Allah aşkına.
Ama anne bunların toplamı için bir haftaya ihtiyacım var benim.
Ne? Hayır canım, hiç öyle bir şeye ihtiyacım yok. İki günde hallederiz. Kaç kişiyiz ayol?
Ay Allah aşkına, önemli olan ne giyeceğimiz bizim. Bir elbise, bir ayakkabı almamız şart. Hele de şu ablama.
Allah'ım bu zengine kız vermek ne kadar zor bir şeymiş ya. Her şeyi yapacağım. Her şeye yetişeceğim ben. Bak mesela davet kaç kişi gelecek acaba? Davette verilecek yiyecekler falan. Ay, ah, ateş bastı beni. Bak bir anda şu çiş diye.
Anne.
Ay.
Tamam dur ben çıkayım.
Çıkar çıkar. Çıkar. Ay.
Ya anne telaş yapmana gerek yok.
Gerek var. Kaç kere evleniyorsun? Kaç kere seni istemeye gelecekler? Bir kere ben yapayım. Ben elimden geleni ardıma koymayayım. Sen istersen beğenme çöpe at yavrum, bu kadar.
Vay be, yürü be annem.
Kız bak. O salak cümleyi bir daha söylersen sen de ağzının ortasına yersin bu terliği. Gel benimle.
Tamam anneciğim, tamam sakin.
Gel benimle.
Aa anne o ne?
Ta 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 tam.
Ay.
Şimdilik bu kadar yeter. Bunu bir güzel bozdurursun, tamam mı? İyi bir fiyattan versin. Bak bütün düğün alışverişlerimizi, her şeyimizi sizden yapacağız de. Tamam mı? Bir de piyasayı araştır bir güzel.
Tamam tamam sen merak etme.
Anne.
Hı. Abi böyle baykuş gibi bakınca mutlaka kötü bir şey söylüyor.
Anne e, şimdi sen bu yeter dedin ama e, daha Lale'nin çeyiz alışverişi var.
Var. Her şeyi yapacağım. Hiçbir şeyden eksik kalmayacağım kızım. Merak etme sen.
Ay anne, ne çeyizi Allah aşkına. Koskoca Sarıhan ailesine gelin gidiyor kız.
Olsun canım, yine de üç beş bir şey hazırlamak lazım. Ben kendime laf söyletmem, tamam mı? Ben yapayım da.
Anne öyle çeyize falan gerek yok.
Ne diyorsun kızım ya?
Zaten saçma bir şekilde çok ani oldu.
Yani anne sanki bizim aldıklarımızı kullanacak ablam.
Ay niye kullanmasın canım? Bir kere çok güzel şeyler var, kampanyalar var. Harika çeyiz takımları var hakikaten. En önemlisi çatal bıçak takımı. Tamam mı? Bilmem kaç parça şak diye gösterdik ve en ağır çeyiz o olur.
Ay anne o porselenlerden de alalım ha.
Değil mi?
Ama çatal bıçak şart.
Anne olur olur. Bak yirmi dört tane.
Alo, iyi günler.
Buyurun.
Efendim, e, ben sizi Gümüş Sandık Çeyiz mağazasından arıyorum. <laughs> Ve de tebrik ediyorum. Çünkü bizden tam altmış bir parçalık bir çeyiz seti kazandınız.
Çeyiz setimi kazandım.
Ne?
Aha! Ay yok artık. Din, dinliyorlar bizi herhalde.
Nasıl yani? Ben oradan alışveriş yapmadım ki.
Yapmadınız mı? E, e, tamam işte. E, bundan sonra yaparsınız. Hanımefendi, siz bizim ürünlerimizle tanışın diye, bundan sonraki bütün alışverişlerinizde bizi tercih edin diye siz kazandınız. Tebrikler.
Yok ben istemiyorum çeyiz takımı falan.
İstemiyor musunuz? Aa, <laughs> bedavadan hediye istemez mi canım? E, şimdi lütfen ben sizin adresinizi alayım. Size ürünlerimizi göndermek istiyoruz. Ve karşılığında hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Ne, ne münasebet canım? Neden adresimi vereyim size?
Ne diyor kızım? Söylesene be.
E, gümüş sandık mı ne? Hediye çeyiz seti falan diyor.
Ay, anlamazsın, benimle konuş. Alo, efendim buyurun. Bana anlatın derdinizi. Dinliyorum.
A, alo, a, iyi günler. <laughs> Efendim, hanımefendi bizden, yani Gümüş Sandık'tan çeyiz seti kazandı. Hem de tam altmış bir parçalık. Eğer bana adresinizi verirseniz size ürünleri göndermek istiyorum efendim. Karşılığında hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Tabii. Ee, yalnız ben önce bir şey sorayım size. Siz dolandırıcı mısınız?
Aa, hayır efendim, dolandırıcı falan değiliz.
E niye bedavaya gönderiyorsunuz kardeşim? Allah Allah. Hay bak şö- şöyle anlaşalım. Siz getirin takımı, bırakın kapının önüne. Beş kuruş istemeyeceksiniz yoksa karakolluk oluruz. Ben belayımdır ona göre.
Hayır efendim, merak etmeyin. Aa, adresinizi alabilir miyim lütfen?
Tabii ki veririm. Yazın. Veriyorum adresi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok teşekkür. Tekrar tebrikler. Tekrar tebrikler. Hoşça kalın. Ay, ay adresi alacağım diye göbeğim çatladı. Üf.
Anne ben bile inandım. Bu nasıl bir profesyonellik? Ne bu ya?
Ne de olsa eski mesleğim yavrum.
Ne senin eski mesleğin? Dolandırıcı mıydın sen?
Ay saçmalama Erol. Ben eskiden çeyizcide çalışıyordum.
Çeyizcide mi çalışıyordun?
Evet. Babanı nerede tavladım sanıyorsun?
Anne neler duyuyorum. Sen babamı çeyizcide mi tavladın?
<laughs> Evet.
Baban o zamanlar babaannenle böyle yüklü bir alışveriş için gelmişti. Zaten ilk o zaman dikkatimi çekti benim. Ay tabii baban o zamanlar başka bir kadınla evlenme hazırlığındaydı.
Başka yavaş.
Ay, ay. Geçmişimdeki bütün sır perdesini aralamışım. Erol, gözlerimin içine bak. Unut bunları tamam mı yavrum? Yola bak şimdi. Heh, ay. Yavrum şimdi beni eve bırakıyorsun ve hemen bu adrese gidiyorsun tamam mı?
Anne tanımadığım adrese gidip ne yapıyorum acaba?
Adres tespiti yapıyorsun yavrum. Kız hakkında, ailesi hakkında her şeyi araştırıyorsun. Ama çaktırmadan tamam mı?
Tamam, hafiye olduk sayende, tamam.
Ben sonra ne yapacağımız konusunda seni bilgilendireceğim. Şimdi üst üste anlatıp fazla yükleme yapmak istemiyorum kafana. Ay.
Ay abla olaya bak ya. Annem sana evlen diyor, hamile kalıyorsun. Çeyiz diyor, çeyiz seti kazanıyorsun ha.
Ay maşallah de kız, nazar değdireceğim.
Ay maşallah maşallah. Dur deyim de bana da gelsin.
Geç. Sakın değme ablana. Bir eve bir tane yeter.
Maşallah maşallah. Dışı sizi, içi beni.
Hadi oyalan da sen de bir an evvel ver. Düşük fiyata bozdurmazlar tamam mı? Bir araştır piyasayı. Sıkı sıkı.
Tamam. Tamam anneciğim.
Hoşça kal.
Hadi, Hadi görüşürüz.
Hadi dikkat et ha.
Tamam.
Sen, sen de yayılma. Hadi bir an evvel toparlanalım. Şu işleri halledelim. Siparişleri verdikten sonra eve gidelim temizlik yapmaya. Anneciğim.
Ay annem senin dert ettiğin şeye bak ya. Bak şimdi ben var ya kurtuluşu hırslanıp bir kurup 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 dursam bir günde pıtı pıtı evi temizlerim ha. Hiç merak etme sen. <laughs>
Hadi. Allah yardımcımız ol.
Amin annem ama iyi de böyle be.
Sütçü beygiri be, sütçü. Şşt, kız.
Heh, amcacığım. Şu adresi arıyorum ama.
Bilmiyorum ki.
Hiç bilmiyorsunuz.
Selamünaleyküm birader. Birine mi bakmıştınız?
Ben adres arıyorum ama.
Ben bu mahallenin her köşesini avucumun içi gibi bilirim.
Ha öyle mi? Ee, Zafer Sokak diye belirtmişler.
Zafer Sokak tam olarak burası.
Öyle mi? on dört numara tam neresi?
He, on dört numarada... E, on dört numarayla ne işin vardı birader? Hayırdır?
Ha, hayır, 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 tabii hayır, hayırdır. Ee, çeyiz seti kazandılar bizden de şirket adres tespiti için beni uygun gördü.
Ha, bu arabayla mı?
Şirketimiz için iyi görünmek her zaman bir şirket politikası olmuştur.
Ha, tam düğün öncesi çeyiz hediyesi ha.
Ha talihlilerimiz evlenmek üzereler demek ne kadar hoş. Siz kendilerini tanıyorsunuz o halde.
Tanımak ne ya? Ben bu mahallenin muhtarıyım. Herkesi tanırım.
Tabii.
Tabii. Evleri şurada, az yukarıda.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Da evde yoklar.
Neredeler acaba?
Aşağıda dükkandalardır.
Ha dükkanları da mı var?
Ha, az aşağıda çiçekçi dükkanları var.
<laughs> Çiçekçi dükkanlarım var, kendi dükkanlarım.
Ne oldu birader?
<laughs>
Çok mu komik?
Yo, estağfurullah olur mu? Eşimle tartıştım da siz de erkeksiniz bilirsiniz. Yol üstünde çiçekçi görünce komik bir tesadüf mü acaba dedim. Değil mi?
Değil.
Anlıyorum. O zaman tebrik ediyorum. Yarın kendilerinin çeyizlerinde kapılarına doğru biz kendilerine bırakacağız onları. Çok teşekkür ediyorum. Siz de kendilerini görürseniz kendilerine de söyleyin.
E hadi.
Deyin çiçe şeyiniz.
Hadi hadi. Hadi hadi. Ulan bu işin içinde bir denyoluk var ama dur bakalım.
Erol'cum, buldun mu yavrum?
Buldum buldum. Evlerini de buldum, dükkanlarını da buldum.
Dükkan mı? Ne dükkanı çocuğum?
Ya ne dükkanı? Sıkı dur ne dükkanı? Anne bunlar çiçekçi.
Ya, ay, ay, çi çiçekçiler mi? Bana bir de organizasyon firması var diyor. Yıldız yaktım çıranı.
<laughs> Tamam tamam dur sonra gülersin tamam. Şimdi sırada ne var ne yapıyoruz?
<laughs> Şimdilik bu kadar yavrum. Eve gelebilirsin. Eve gel çocuğum, hadi.
Tamam geliyorum hadi.
Alo. Ay, iyi günler. Magazin servisini bağlayabilir misiniz lütfen? Teşekkür ederim.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.